A K P'lilere baktığınızda onlar pembe bir tablo çiziyorlar ve durumun hiç de sizin anlattığınız gibi olmadığını söylüyorlar. Hiç mi iyi bir şey yapmadı kardeşim diyorlar. Katılıyor musunuz?
Şimdi e, Turan Bey, olayın neresine nasıl baktığımıza, hangi ufukla, hangi vadeyle baktığımıza göre bakış açımız değişiyor. E, bir de işte bunu objektif ve gerçekçi olmak gerekir.
Hı hı.
Şimdi göreceli olarak, göreceli olarak Türkiye ekonomisinde iki bin yedi yılının sonuna kadar e, göreceli olarak işler iyi gitmişti. Türkiye ekonomisinde milli gelir e, iki buçuk üç kat artmıştı. E, kişi başı gelir üç kat artmıştı. Türkiye'nin ihracatı, e, ben ekonomist olduğum için bu detayları hatırlıyorum, otuz milyar dolar bazından gidip yüz elli milyar dolara çıkmıştı. Şimdi otuz milyar bandından yüz elli milyar dolara çıkması Türkiye geçmişteki kısır patikasını kırdı. Artık e, yeni bir aşamaya doğru gidiyor hayalleri oluşturmuştu. Fakat burada şunu unutmayalım Turan Bey, e, Türkiye'nin iki bin üç yılından sonra, yani Recep Tayyip Erdoğan'ın iktidara gelmesinden sonra Türkiye ekonomisinin küresel krizin çıktığı iki bin sekize kadar yaklaşık dört beş sene Türkiye tarihinde her zaman e, hükümetler geldiğinde ilk döneminde hep iyi gidiyor. Türkiye'nin hep bozulması ikinci hükümet dönemine te-, denk geliyor. Şimdi e, e, AK Parti hükümetinin iyi şeyler yapıyor diye zannettiğimiz ortam şöyle bir ortamdı. Şimdi AK Parti kendi iradesiyle davranmıyordu. E, liberallerle, üniversitelerle, bilim adamlarıyla, üniversite, uluslararası otoritelerle, kurumlarla senkronize gidiyordu. Özgüveni olmadığı için uyumlu davranıyordu. Bakın o dönemde ne olmuştu? Bir, Kemal Derviş Türkiye'de ayrılmıştı. Çünkü Kemal Derviş o iki bin bir krizinin temel reformlarının hepsini yapmıştı. E, Türkiye ekonomisini çalışır hale getirmişti. E, e, Recep Tayyip Erdoğan hükümete geldiği anda Türkiye'nin o yüzde yetmişlerde dalgalanan enflasyonu yüzde on yedinin altına inmişti. Türkiye ekonomisi Recep Tayyip Erdoğan'ın geldiği sene yüzde beş büyümüştü. Her şey yolunda gidiyordu ve anlaşılmayacak bir şekilde o koalisyon hükümetini Devlet Bahçeli biliyorsunuz yıktı, yok etti. Halbuki krizin öncesinde krize giden yola omuz vermişti. Türkiye ekonomisinin ve toplumunun çökmesine ses çıkartmamıştı Devlet Bahçeli. Meşhur Abdullah Öcalan kararı vardı biliyorsunuz, ona sessiz kalmak suretiyle destek vermişti. Mesela bu Türkiye'nin modern tarihinin kara deliklerinden biridir. Devlet Bahçeli'ye ne oldu ki o karanlık günlerde koalisyonu bozmayıp da I M F anlaşması çalışmaya başladıktan sonra, Türkiye önünü görmeye başladıktan sonra, reformlarını yapmaya başladıktan sonra, ekonomi büyümeye başladıktan sonra, enflasyonu düştükten sonra ne oldu ki bir gecede ben bu hükümeti yıkıyorum ve geri çekiliyorum dedi mesela. Şimdi dolayısıyla bir, Kemal Derviş'in oluşturduğu ortam. İki, biliyorsunuz iki bin dört yılı Türkiye'nin Avrupa ile nihai üyelik müzakerelerinin kabul edildiği, Avrupa Parlamentosu'nda Türkiye'nin elinde Türk bayraklarıyla Türkiye'nin alkışlandığı bir ortamdı. Dolayısıyla dünyaya Türkiye Avrasyacılık oyunuyla gitmiyordu. Ee, Çin'in, Rusya'nın kapılarında değildi. Avrupa Birliği üyesi olmak için ön plana çıkmıştı. Ve Türkiye'nin Avrupa Birliği perspektifi öyle bir yönetişim güzelliği, öyle bir öngörülebilirlik oluşturdu ki e, Turan Bey, Avrupa geçen hafta söylemiştik, Türkiye'nin ihracatının Avrupa Birliği ve tüm Avrupa'yı kastedersek Türkiye'nin ihracatının yüzde altmış beşini tek başına çeken yer ve Türkiye'nin finansmanının yüzde yetmişini tek başına karşılayan yer. Ben şunu anlamıyorum. Bizim ülkemizde neden gece gündüz bir Avrupa düşmanlığı körükleniyor? Ben bunu anlamıyorum. Türkiye'nin hiçbir hacetine tekabül etmiyor bu. Hiçbir gerçekli boyutu yok. Türkiye'yi yönetenlerin gidip Rusya'nın kapılarına, Çin'in kapılarına, soykırımcı Çin'in kapılarına gidip Türkiye'yi o yöne yüzünü baktırtmasının, doğuya ve kaos içindeki Orta Doğu'ya yüzünü döndürtmesinin ama kucağında oturduğumuz Avrupa'ya bu düşmanlığının hiçbir karşılığı yok inanın. Türk milletinin tarihsel Avrupa düşmanlığı nedeniyle hoş gibi duruyor ama bu Türkiye'nin altını oyuyor. Bakın size bir şey söyleyeyim Turan Bey. Ee, İslam dünyasında yapılan anketlerde Türkiye'nin son hani e, iki bin onlara kadar imajı çok acayip arttı.
Hı hı. Hı hı hı.
İnanın ben Suudi Arabistan'a, e, Orta Doğu ülkelerine, Mısır'a gittiğim zaman çok iyi hatırlıyorum. Cebimden Türk lirasını çıkartıp sokaktaki X bakkala Türk lirası veriyordum Turan Bey. Ve onlar kabul ediyorlardı bunu, çünkü onu hemen gidip döviz bürosundan istedikleri para birimine e, geçirtebiliyorlardı. Türkiye'yi çok mütebessim bir çehreyle bizi karşılıyorlardı. Ve sonra akademisyenler bunu araştırdılar. Arap dünyasında, Orta Doğu'da Türkiye'nin imajı niye artıyor? Turan Bey, bunun üç tane nedeni var.
Türkiye'nin imajının pozitif olmasının nedeni bir, Türkiye'nin modern ve laik olması. Araplar bunu söylüyorlar. Kardeşim bizim hepimizin başında tek adam diktatörlüğü var. E, din üzerinden korkunç bir sömürü yapılıyor. Oysa Türkiye Müslüman, ne mutlu bize, ama o Müslüman ülke aynı zamanda laik ve yüzünü batıya dönmüş. Dolayısıyla Türkiye'nin modern, laik, demokratik ve İslam'la moderniteyi ve batılı bir piyasa ekonomisini entegre edebilmiş olması herkesin gözünü kamaştırıyordu. Şimdi Türkiye bu unsurları kaybedip, yani şöyle söyleyelim, Türkiye daha çok Orta Doğululara benzedikçe daha cazip olmuyor. Tam tersi daha itici oluyor. Çünkü ondan onlarda var. Bir şey daha söyleyeyim Turan Bey, bu son derece önemli. Bakınız, Orta Doğu ve Türk dünyası Türkiye'nin büyük ağabeylik yapma rolüne soyunmasından nefret ediyor. Çünkü bunlar tarihsel verilerle ve e, dünyadaki değişen konjüktürle ne Türk Cumhuriyetlerinin hiçbiri başına bir Türkiye ağabeyi istiyor, ne de herhangi bir Orta Doğu ve İslam ülkesi ve Afrika ülkesi vay Osmanlı'nın torunları nerede kaldınız?
Hmm.
Bunlar dış dünyayı tanımayan akademik ve entelektüel düşünceden uzak kesimlerin romantizminden başka bir şey değil. Bakın bir şey söyleyeyim, yakın gelecekte bunu test edeceğiz. Ben öyle hissediyorum ki Recep Tayyip ERDOĞAN'I kimse durduramayacak. iki bin yirmi üç yılı Türkiye'nin çakma bir halifelik ilan ettiği, bir monarşi ilan ettiği, halkın modern devlet vatandaşı olmaktan çıkarak yeniden tebaa olduğu, yeniden e, modern haklarını büyük oranda kaybettiği bir ortama gidecek. Ve o zaman Türk milleti anlayacak ne olup bittiğini. Türkiye'nin üstünlüğü modern batılı bir ülke olmasından kaynaklanır. Arap ve İslam ülkelerine biz geliyoruz, tekrar sizin abiniz olacağız gibi bir şey inanılmaz bir şekilde Türkiye'yi yalnızlaştırır. Ve bu sevdadan çıkmak gerekiyor. Bu yoldan dönmek gerekiyor. Bakın yine bizim mahallenin muhafazakar, Müslüman, milliyetçi muhafazakar mahallenin ağzıyla söyleyelim. Hatırlayacaksınız, Erbakan'ın bir sözü vardır. Biz Avrupa'nın kuyruğu olmaktansa gidelim İslam dünyasının başı olalım.
Ya evet.
Ya ve hayalci arkadaşım, İslam dünyasının başı olman için senden kim talepte bulundu? Sen kendi kendine fantazi kuruyorsun. Sen, Suudi Arabistan senin baş olmanı ister mi? Mısır seksen milyon senin baş olmanı ister mi?
İran seksen beş milyon petrolü var, medeniyeti var. Senin baş olmanı ister mi? Her bir Türk Cumhuriyeti kendi başına diktatörlüğün dibine vurmuş. Türk Cumhuriyetlerinin böyle bir ihtimali var mı? Ya bir de bir de şöyle bakalım Turan Bey. Türkiye, Türk ve İslam dünyası diyelim ki bir gün kafayı yedi ve Türkiye'ye dedi ki Avrupa'nın kuyruğu olma, gel başımıza geç.
<laughs>
Ya başına geçtiğin o büyüklük nedir ki arkadaş? Üretim mi yapıyor? İnovasyon mu yapıyor? Teknoloji mi yapıyor? Modern kurumları mı var? Kaliteli yönetişim sistemleri mi var? Hiçbir şey yok. Yüzümüzü döndüğümüz o coğrafyanın insanlığa vereceği hiçbir ışık yok. Buranın başına dönerek Türkiye neyi sırtına almış olacak? Onun için Turan Bey, e, Türkiye'nin bu Avrupa Birliği reformları, Kemal Derviş reformları, Avrupa Birliği üyeliği, dünyadaki bol paranın Türkiye'ye akmış olduğu ortamda ya acaba bazı şeyler düzeliyor mu dediğimiz şeyler maalesef iki bin sekiz krizinden sonra bitti. O günden bugüne kadar Türkiye elindeki her türlü rezervleri unutulmuş, kullanılmamış, babadan miras kalmış, kıyıda, köşede, ahırda, duvar deliğinde nesi varsa onları sata sata, paz-, piyas, pazara indire indire kötü bir miras yedi gibi bütün cumhuriyetin birikimlerini yok etti. A, bakın Türkiye Cumhuriyeti bugün evin son köşe direklerini kışın yakacak konuma düşmüş durumdadır. Artık evde yakacak son köşe direkleri kalmıştır. Ve o direkler yandığı zaman o ev bu miras yedinin üzerine halkıyla birlikte çökecektir. Ben bunlardan niye mutlu olayım Turan Bey? Ben o ülkenin çocuğuyum. Benim şu ses tonumdan şu belli değil mi? İtiraz ediyorum buna ben. Ben böyle olmaması gerektiği için böyle konuşuyorum. Yoksa ülkemiz çökünce kimin iyiliğine olacak ki bu?
Maalesef. Maalesef evet. Öyle bir anlattınız ki hocam vallahi araya giremedim. Avrupa Birliği'ne vizesiz seyahati konuştuğumuz, Avrupa Birliği'ne üyeliği somut olarak konuştuğumuz, bunun heyecanını yaşadığımız bir dönemden e, Diriliş Ertuğrul dizisini seyredip elimize kılıç kalkan aldığımız ve bundan mutlu olduğumuz bir formata büründük. E, gerçekten çok çok acı. Peki bunda buyurun.
Turan Bey, izninizle bir ufak araya girebilir miyim?
Lütfen, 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 lütfen hocam.
Ya e, şu e, Osmanlı hayranlığıyla e, biz Avrupa'nın kuyruğu olmayız diyen insanların lütfen şunu bir düşünsünler. Ya hangisi çocuklarını gidip de Amerika'da doğsun, doğmasın, Avrupa'da doğup Avrupa'nın vatandaşı olmasın, bana ne buralardan, ben gidiyorum Mekke'de çocuğum doğsun, ben çocuğum Mekke'de büyüsün, benim çocuğum Suudi Arabistan'da büyüsün. Bunlardan bir tane hayal, böyle hayal kuran var mı?
Öyle A K P'li tanıyor musunuz?
Hiç böyle bir kişi ömrümde görmedim. Bırak A K P'li, böyle düşünen bir tane muhafazakar görmedim. Yani oturup kalkıp Avrupa'yı, Amerika'ya hakaret edip Avrupa'yı bak bir hafta Turan Bey, bir hafta başlı başına araya hiçbir şey katmadan şu bizim insanımıza Avrupa buraya nasıl geldi? Avrupa denen şeyi nasıl anlamak lazım? Japonya Avrupa'yı nasıl anladı da bu hale geldi? Bakın Asya'dan, Asya'dan bir Avrupalı, Japonya bugün bir Almanya. Almanya'dan daha zengin, Almanya'dan büyük bir ekonomi kurmuş. Türkiye'nin yarısı kadar bir ada ülkesinde. Şimdi o gariban, fakir, geri kalmış Çin'in gölgesinde yaşayan Japonya'nın Avrupa'yı okuması var. Benim doğrudan uzmanlık alanım bu.
Evet.
Avrupa'yı nasıl okudu, nasıl anladı, nasıl öğrendi ki bugün kişi başı kırk bin dolar geliriyle dünyanın Çin'den ve Amerika'dan sonra üçüncü büyük ekonomisi oldu. Bizim Türkler bu Avrupa'yı hep beş asırdır iletişimdeyiz, diyalogtayız, yüz yüzeyiz. Savaşta, barışta, Almanya ile örneğin Türkiye iki asırdır dosttur mesela.
Komşuyuz yani. Evet.
Stratejik bir ilişki içerisindeyiz. Şimdi dört milyon insanımız Avrupa yaşamaktadır. Peki biz niye Almanya'yı öğrenmek istemiyoruz? Niye Avrupa'yı öğrenmek istemiyoruz? Bunları zihni sorunlarımızı çözmemiz lazım Turan Bey. Herkes çocuğunu Avrupa'da büyütmek istiyor. Parası, bakın bunu da konuşacağız önümüzdeki zamanlarda. Şu an AK Partililerin çoğusu haramzade yollarla kazandıkları paraları Avrupa'ya kaçırmaya çalışıyorlar.
Konuşalım hocam.
Suudi Arabistan'a kaçırmaya çalışmıyorlar. E, çocuklarını Almanya'da, bunu konuşacağız tabii ki.
Hocam bunu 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 sonra konuşalım. Bunu ayrı program yapalım. Ee, sadece girişi yapmış olalım. Bunu ayrı program yapalım. Yani paralarını Avrupa'ya kaçıran A K P'lileri ayrı konuşalım istiyorum. Şimdi söylediğimiz başlıklarda kalalım isterseniz.
Ben burada karşıma geliyorlar Turan Bey. Grup grup geliyorlar. E, kütle kütle geliyorlar.
Oho. Oho.
Hocam biz buraya geldik ama bu parayı nasıl yöneteceğiz? Nerede e, kazançlı hale getireceğiz? Nasıl kaybetmeyelim hiç olmasın kazanamazsak? Gayrimenkule mi, şirketlere mi, nasıl yatıralım? Otellere mi, restoranlara mı, döner imbislerine mi yatıralım diye bana geliyorlar ve trajikomik bir şekilde gülüyorlar. Diyorlar ki kazandık ama gelecekte bunun hesabını vermek de var Türkiye'de. Bunu ya mevcut iktidar parasız kalıp benim sayemde kazandınız, verin bakayım bu parayı diye kapımıza çökecek.
Yahut da bu iktidardan sonra bu hukuksuzlukların hesabını vermek zorunda kalacağız diye şu an paralarını Avrupa'ya kaçırıyorlar. Nereye kaçırıyorlar yani? Hukuku üstünlüğün olduğu, demokrasinin olduğu ülkelere kaçırıyorlar. Gitsinler çok sevdikleri İran'a kaçırsınlar o zaman. Çok sevdikleri Suudi Arabistan'a kaçırsınlar o zaman. Ama işte bakın bunlar bizim çelişkilerimiz. Bu çelişkilerle yoluna giden insanlar benim böyle konuşmamı o zaman anlamakta zorlanıyor.
Evet, büyük.
Ben çelişkili yaşayamam.
Bu,
Tutarlı konuşmamız lazım yani.
bunu, bunu haftaya buradan seyircilerimize sözümüz olsun. Önümüzdeki haftaya bu konuyu çok daha açarak konuşalım hocam.